Merhaba arkadaşlar. Bugün Soul Knight diye bir oyun oynuyoruz. Ben daha önceden oynuyordum bu oyunu. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz. New Game dedim. Biraz ilk kısımları biraz yavaş şöyle. Geç bana. Aldım. Tamam. Şimdi benim bir şeyim vardı. Aynen. E-Trail. E-Trail diye bir şeyim var benim arkadaşlar. Ve bu trail çok iyi. Şimdi. Ha, bu free olmuş. Bu ne? Bom. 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 Yok ya, kız bu. Arkadaşlar ben en iyisi şuradan bu ne be? Evet. Yok, bu değil. Bu ne? Bu ne be? Tamam, bunu seçiyorum. Özelliği değilmiş. Start dedim arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu turuncu şeyin yerini ayarlamaya çalışıyorum. Heh. Şimdi başlıyoruz. Hop. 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 Allah Allah. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu ünlem işaretine gideceğim. Ne? 15 ver diyor. 15'im yok. 15 para ver diyor. Altın ver diyor. 15 altınım yok arkadaşlar. Yukarı sağdan görebilirsiniz kaç altınım olduğunu.
Yalnız benim niye bir canım var? Neyse arkadaşlar. Şimdi açtım chest'i. Bu ne? Ne? Oo, lazer atıyor. Tamam, bunu sevdim. Ya da bunu kullanayım çünkü arkadaşlar bakın yukarı solda mavi kristal gibi bir şey var. O benim mermi sayım, bu mermimi götürmüyor. Hop. Ah. Biraz çabuk öldüm. Ben şunu alayım. Biraz fazla çabuk öldüm çünkü. Tamam. Ne? S2M S G S M G M2. Bir deneyeyim. Tamam, bunu alıyorum. %100 bunu alıyorum. Çok iyiymiş. Böyle. Arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi Weaponsmith. Hadi. İşte bu 15. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ne geldi? Enerji Shield. Ve artık bir şey atıyor şey. 5 param daha olsaydı buna da yaptırırdım ama. Artık bir şey atıyor. Enerji şeyi atıyor. Enerji dalgası.
Tamam. Geliyoruz. Ve ben şurada vurdum. Pat. O arkadaşlar bir şey gördüm orada. Orada bir şey gördüm. O arkadaşlar dur. Dur. <laughs> Bu çok iyi bir şey. Soru işareti. İşte bu. İşte bu altın şeyi geldi. Şimdi arkadaşlar sınırsız altınımız var artık. Şunların hepsini bir parçalayayım. Tamam. Şimdi bunları vuruyoruz. Hayya. Hayya. Ve hepsi paraya dönüştü ve de 70 altınımız var. Şimdi fish. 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 Aynen fish. <laughs> Balık. Piu. Statü. Verdim, ne oldu? Aa, bana bir güç verdi. Hua! Hadi bakalım. Ya. Bom. Ben bir kalkanımı açayım. Ne kaldı? Ha, bu kaldı. Niye bu işlemiyor? Balık doğru düzgün ateş et. Tamam. Bum. Benim niye bir canım var anlamadım. Allah, arkamda çıktı. Bir de tabancalı çıktı. Ben bir kalkan açayım. Bunun bir canı varmış <laughs> arkadaşlar. Bu biraz kötüymüş. Yalnız fark ettiniz mi? Bu balığın attığı şeyle benim açtığım kalkan aynı. Bakın. Aynı.
Hadi bakalım. Boom. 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 O arkadaşlar. O 2 3 bom. Tamam. Strider. Benim zaten <laughs> bir canım var. Buff bubble alırdım da. Zaten bir canım var, o yüzden bir şey alamayacağım. Bu ne? Al. Al verdim. Bir bir verip verip duruyorum. <laughs> Dolandırıyor beni. Her şeye gittiğimde dolandırıyor beni. O yüzden gitmeyeceğim ona. 3 10. Güzel. Arkadaşlar <laughs> 100 kere vuruşumdan sonra hayya hayya hayya. Tamam, temizledim. Ya. Arkadaşlar bir de şu kedinin de iyi yanı, kedi de adamlara saldırıyor. Enerji iksiri, tamam. Arkadaşlar portala gidebilirim ama şurayı da tamamlayacağım ben. Tamamlayamayacağım sanırım ben. Boss'a kadar amacımız boss'a kadar gitmek. Boss'u yenince daha devam ediyor ama şimdi amacımız boss'a kadar gidebilmek.
Tamam. İlerliyor. Boom. Açtım kalkanı. Bastım, bastım, bastım. Arkadaşlar temizledik. Açtım, vurdum. Açamadım, vurdum. Yine kalkan, yine kalkan. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Hala bir canım var sonuçta. Ama bu heykeller biraz sinir ediyor beni. Hatta bayağı sinir ediyor beni. Sen de düşeceksin değil mi? Ama bu da düştü. Ama olmuyor böyle. Siz de mi düştünüz? Ya kritikal vurma artık şuna. Hı. Arkadaşlar çıldırttı beni bu şey. O heykel kafaları. Ha, ne var? Fragments weapon falan filan falan filan. Hiçbir şey yokmuş. Ve garip grup şeyler de çıkabiliyor sandıklardan. Bu ne? Saldırmıyorsunuz değil mi? Vereyim. Oo, bu bizim ustamız dediler. Beni takip ediyorlar. Sen de gel. Gel. Gel, gel, gel. Hadi, hadi, hadi. Tamam, çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Şimdi saldırın. Ben kenarda duracağım. Soru işareti, soru işareti, soru işareti yeri. Peki.
Tamam, soru işaretine girelim. Dur önce şu sandığa bakalım. Wooden hammer. İşte bu. Benim silahım geldi. Benim <laughs> silahım geldi. Bu üçünden birini seçebilirim. Bunu seçtim. Arkadaşlar geldik boss. Boss. Hazır mıyız? Giriyorum. Bam. Bence şu bir ölsün. Aynen ölsün. Ölebilir mi artık bu okçu? Ölümsüz okçu mu bu? Gerçi öyle bir şey yok da. Ölmüyor bu ok atan. Ok atıp duruyor. Neyse en azından boss ölüyor. Ölsen diyorum artık boss. Enerji kalmadı dedi. Öldüm. Evet. Boss'ta öldüm. Evet. Evet arkadaşlar. Boss'a kadar geldik. Yenemedik. Bir sonraki bölüme artık. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada burada bir şey varmış. Neyse bir sonraki bölümde bakarız. Hoşça kalın.